Herkese küçük bir merhaba. Bu bayram tatilinde iki gün için anneannemle dedemin yazlığına gideceğiz. Buffy! Ee, o yüzden ben de dedim ki bunu vloga çekeyim. Eğer çekebilirsem sizinle de paylaşacağım. Şovuma ilk olarak Buffy'ye öğrettiğim küçük triklerden başlamak istiyorum. Ona verdiğim eğitimden bahsetmek istiyorum. Şimdi size hemen göstereceğim. Bakın bakın şimdi. Gel gidiyoruz hadi gir. Ya. Bunu herkes öğretemez arkadaşlar. Buffy, aferin oğluma. Aferin Buffy'ye. Allah. <laughs> Yolculuğun en sevdiğim kısmı yola çıkmadan önce markete gelip yol alışverişi yapmak. Yani yine yiyecekle ilgili bir şeyler. İnşallah bir gün günün birinde bu kadar obur olmam. Yani bu kadar obur olmaktan çıkarım. Kendime şey alacağım ya, bu Starbucks'ın soğuk içeceklerinde latte var da burada var mı? Aa, benim sevdiğimden yok ya. Zaten ben de şans olsaydı yemin ederim. Ya her şeyden var benim sev... Aa, sonlarda var. Ama durumu biraz kötü gibi. Şu. Kendimi abur cubur almamaya dayandırabildim. Normalde abur cubur komasına giriyorum yollarda. Bu tatil boyunca gerçekten o kadar çok kilo aldım ki sadece latte ile şey yapacağım. Ay. Şoförümüz annem. <laughs> Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Şimdi anneannemlerin yanlarına gidiyoruz. Onlar Küçükçekmece'de değil, Büyükçekmece'de oturuyorlarmış. <laughs> Yanlış söylüyorum her defasında. Geçen bayram hiç bir araya gelememiştik pandemiden dolayı. Çok şükür bu bayram sevdiklerimize, yani en azından çekirdeklerle buluşabileceğiz yani. Anneannemle dedem de bizim yazlıklarına gitmemizden falan çok hoşlanır. Ve şey hazırlar dedem, herkese bayram zarfı falan verir. O yüzden bayram onlarla çok keyifli geçiyor. Ondan sonrasında yarın da işte ablamla Emre abi gelecekler kahvaltıya. Biz şimdiden gidelim dedik işte annemle. Teyzemgiller de oraya <laughs> gidiyor. E ben bu vloglarda ne anlatacağımı bilemiyorum yani. Yani vlog isteniyor ama ben bunu yapabilecek kapasitede biri değilim galiba. Boş yapamıyorum yani. Vlog çekenlerin hepsi aşırı boşluyor. Mesela ablam bıdı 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 ne anlatıyor? <laughs> Benim anlatacaklarım bitti. Bu arada İstanbul köprüye gidiş aşırı trafik. Size köprüden de bilgi veriyorum. Her ne kadar faydasız olsa da.
İkinci köprü.
İkinci köprü. Ondan sonra vlog çekeceğim diye oraya gittiğimde birkaç yapmayı planladığım bir şeyler var. Umarım e, yapabilirim. Yine hüsranla dönmem diye düşünüyorum. Ah yavaş. O ne be?
Kamyonetten bir şey düştü.
Büyükçekmece'nin denizi çirkin diyorlar ama bakalım annemle sabahın köründe yürüyüşe çıkıp girmeyi düşünüyoruz. Çirkin dediğim pis diyorlar yani. Ama İstanbul'un genelinde hep böyle bir deniz anası falan var.
Benim de en büyük korkum deniz anası yapışmasıdır yani.
Melis'cim trafikte olanlara lütfen güzel dileklerde bulun.
Trafikte olanlara, bayram için yola çıkanlara buradan çok güzel dileklerimi gönderiyorum. Fakat siz bu videoyu bayramdan sonra izleyecek olacaksınız ama
Her gününüz bayram olsun.
evet, her günümüz bayram gibi geçsin inşallah. Kazasız belasız gideceğiniz yere gidin. Yalnız bayağı trafik var.
Kazayı anladım da belayı anlayamadım.
<laughs> Bir bela bulmayın. Trafikte kavga etmeyin, sinirlenmeyin. Zaten ben bu trafikte sinirlenme olayını hiç algılayamıyorum. Kendi kendine arabanın içinde sinirleniyorsun. Karşı tarafın sinirlendiğinden bile haberi olmuyor yani. Sadece arabadaki kişilerin e, keyfini kaçırmaktan başka hiçbir işe yaramıyor bu arabada sinir.
Yo, ben hep sinirlendiğimde korna öttürüyorum, selektör yapıyorum.
Ya bence kornaya basmak dünyanın en ilkel davranışı.
E ama niye kornayı yapmışlar arabaya?
Yani adam bir hata yapmış olabilir, yoluna devam et.
Hatalardan bahsetmiyorum tabii ki.
Saniyelik bir şekilde niye bu kadar sinirlenirsin?
Ama o hatayı tekrar tekrar ediyorsa aynı adam.
Nereden biliyorsun tekrar tekrar ettiğini?
Gözünün önünde yapıyorsa
E adam belki çok mutsuz, o yüzden yoluna dikkat edemiyor.
trafikte dalgınlık, mutsuzluk, sevinç olmaz. Trafikte dikkat olur.
Bilmiyorum, aşırı sinirleniyorum bu trafikte sinirlenenlere falan. Bir konu daha var. Şimdi ilk defa burada söylüyorum. Beni takip edenler için. Benim aşırı derecede ayak fobim var. Yani ayak görmekten, kendi ayağım bile dahil, görmekten nefret ediyorum. O yüzden asla açık ayakkabı giymem. Bir tek denize giderken böyle kapalı terlikler falan giyerim. Bu geçtiğimiz günlerde <laughs> kendime bir sandalet aldım. O sandalette bir fotoğraf çekildim. Çok güzel bir fotoğraf ama paylaşmak istemiyorum çünkü ayaklarım gözüküyor. Bu konu üzerine ne yapacağımı bilmiyorum yani. Bu ayak fobimi hiçbir zaman yenemiyorum. Hem kendi ayağımı görmek istemiyorum hem başkasının ayağını görmek istemiyorum. Instagram'da falan ayak görünce de çok tilt oluyorum. Böyle bir konu da var. O yüzden ayaklı fotoğraf görürseniz benden ayaklarıma yorum yapmayın <laughs> lütfen. Şu an trafiğin tam göbeğindeyiz. İnanılmaz. Mahmut Bey gişelerindeyiz şu anda. Gıdım gıdım ilerliyor. Uf.
Ay bu gitse önümüze...
<laughs> Oldu. Küfür mü edeceksin anne?
Yo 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 hani dibine girmeyeceğim diyorum.
<laughs>
Gitse önümden.
Dibine mi yoksa başka bir şey mi?
Yok dibine baksana.
<laughs>
Ben ki çok dikkat ederim arabaya, iki araba arasındaki mesafeye.
Şu an kimse ona dikkat etmiyor. Ya öyle bir trafik ki bütün boşluklar doldurulmuş yani.
Böyle oluyor zaten.
Hiç boşluk yok.
Ay kimse zaten e, şeyinde gitmiyor, yolunda gitmiyor ki. Bir sağ bir sol ya bak.
<laughs>
Bir sağ bir sol yapıyorlar.
Biraz önce trafikte sinirlenmeyin konuşmama birazcık sen de katılır mısın?
Ama buna sinirlenmeden yapamıyorsun yani. Bak şimdi buradan ta sanki karşı taraftaki yola geçecek. Ay geçince ne olacak? Orası da tıkanık zaten.
Oraya geçmek istiyor adam. Neyse trafik bitti. Ben kapatıyorum yoksa yolu kaçırıyorum. Yandex'i açacağım.
Teşkilatlı bir vlogger olmadığım için ayrı bir vlog kameram yok. Başka telefondan da Yandex açamıyoruz.
Param da yok.
<laughs> Evet.
Alacak param da yok.
O da yok.
Özel imkanlarla.
Allah onu da nasip eder. Eğer bu videoyu izledikten sonra abone olup yorum yaparsanız her türlü hedefe ulaşabileceğim.
Allah güzel sponsorlar nasip etsin sana.
Amin. Çok güzel bir duaydı. Allah herkese uğraştığı, çabaladığı konuda başarılar nasip eylesin. Kurban Bayramı üzeri bu dileklerimi herkes için diliyorum. Allah bütün gençlerin yolunu açık etsin. Bütün hayalleri gerçekleştirme yolunda ve uğrunda olan... <laughs>
Tamam Melis yeter, anladık tamam.
Tamam, kapatıyorum.
Yukarıdan geliyor.
Evet. Şu Buffy'nin hiçbir yaramazlığı yok. Tek kusuru hayvanın böyle arabayla bir yerden bir yere giderken duracağız diyelim. Ya da böyle durmaya yaklaştık falan, böyle hızımızı azalttık. Çıldırıyor deliler gibi. Arabadan biri inerken de öyle. Arabaya biri binerken de öyle. Ya hiçbir şey yapmayacak olsa bile deliler gibi çıldırıyor. Şimdi size birazdan arabadan inerken göstereceğim. İnanılmaz ya. Yani bunun psikolojik sebebini ne çok merak ediyorum. Öyle uzun süre arabada kalmışlığı falan da yok yani. Bilmiyorum, bir veteriner arkadaşımız ya da köpek psikolojisinden anlayan birisi bunu açıklayabilirse çok mutlu olurum. Size iki saniyelik makyajımı göstermeyi unuttum. Şu ruju Maybelline'in her zaman kullandığım ruj.
Ya geç o zaman kardeşim ya.
Şu rujum. Yüzüme hiçbir şey sürmüyorum. Dudağımı sürüyorum. Yanağımı böyle sürüyorum. Bir de gözümün üstüne şöyle sürüyorum. Ve tata. Tabii gözaltı da sürmem gerekiyor. Benim biraz gözaltılarım kararık. Ama bu gözaltım için de bir tane yağ kullanıyorum. Onun öncesinde Shiseido kullanıyordum. Ama Shiseido'ya durumum yetmediği için artık alamıyorum. <laughs> Almak istemiyorum. O yağ da çok iyi geliyor sanırım ya. Vallahi onu da söyleyeceğim size. Daha önceden söylemiştim ama. Şu gözlerimi de şöyle yaptım. Hmm. Biraz da gözaltı sürseydim iyi olurdu ama onu sürmek istemiyorum. Bak şimdi ineceğiz de çıldırıyor.
Ben iki gün buradayım. Evet.
Yani gören de sanacak ki dünyanın en korkunç köpeği. Çıkışa gidiyorsun. Korkma bavuldan be.
Tell 'em not to wake up now. They be sleeping on this way too long. Not for them to take
Gel.
Amanın hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk anneanneciğim.
Sefalar getirdiniz. Oh, oh canım benim.
Bu Buffy'nin çantası. Bakayım. Benden güzel çantası var. Şöyle. Buraya kıyafetlerini koyuyorum. Şu kaka şeyi. Bu parfümü. Köpeği her zaman yıkamak istemiyorum. O yüzden bu parfüm çok güzel kokuyor. Bu bayram için kravatı. Bu tarafta da suyu maması bıdı bıdı. Şimdi su koyacak. Bu da bayık kuzenim. Biraz mutlu. <laughs> Ama terazi burcu olduğu için birazdan kendine gelecek. <laughs> Sofrayı kurmayı en sevdiğim yer.
Ee, bu tarafa nasıl geçeceğiz?
Onlar buraya koyuyor. Ben buradan oturarak alıyorum. Masaya koyuyorum.
Bizi avcıların sahilinden getirdi.
Böyle çok kolay oluyor.
Küçük Menekşe'den yola çık kızım dedi.
Aldım.
Anne dedi sağ gösteriyor dedi.
Aç oğlum.
<laughs>
Gördünüz mü çeyrek fırlatmış.
yedi yüz lira.
Evet.
yedi yüz on üç lira.
Çeyrek.
Hadi iyi zenginsin, iyi.
Çeyrek.
<laughs> Şimdi Merve kuzenimle Merve kuzenimle yürüyüşe çıkıyoruz. Bu arada bu maskeyi hep tam tak diyorlar ama ben zaten konuştuğum için böyle açıyorum. Yoksa böyle takıyorum. Merve de bu. Biraz önce gösterdiğim huysuz insan kendine geldi.
Merhaba. Göster.
Çünkü terazi burcu. İki saniyesi birbirine tutmuyor ve moralinin bozuk olduğu zaman asla çekilmiyor yani.
Oh oh, iyi ki bu vlogları çekiyorsun. Bütün düşüncelerini öğreniyorum.
<laughs> Şimdi size denizi göstereceğim. Buraya da Starbucks açılmış. Burada eskiden Starbucks yoktu. Bu arada tek maskeli olan insan evladı benim. Burası da deniz. Burası benim küçükken en sevdiğim yerlerden bir tanesiydi.
Denize girerdik çünkü tertemiz suya.
Evet. Dedem salatayı bile çok ciddi yapıyor. Ama dedemin salatası çok şeydir. Ve çok güzeldir. Yaşasın yemek saati.
Yani büftekten koy.
Bu dedemin meşhur salatası.
Pirzola biraz yağlı gibi.
Çok güzel.
Güzel.
Buyurun.
Soğan yemiyor musun sen?
Yemez o.
İnsan evladı nasıl soğan yemez ya?
Şu tuzu verir misin?
Efendim afiyet olsun.
Evet ama şey, su mu kola mı ne istiyorsunuz?
Afiyet olsun teyzeciğim.
Al. Salatadan al.
altmış yedide mi evlendi?
altmış altıda dedim.
Ha.
altmış altıda evlendiler. altmış yedide beni dünyaya getirdiler.
altmış altıda altıncı ayın on sekizi.
on sekiz Haziran.
altmış yedide beni dünyaya getirdiler.
Askere gittim on sekiz, altıncı ayın on sekizi.
Bir viyak, bir, bir
Askerden geldim altıncı ayın on sekizi. Evlenmemiz altıncı ayın on sekizi.
Vay be.
Tabii.
hı, altı ve on sekiz babamda, bir de on dokuz. Babamda böyle belirli belirli zamanlar.
on dokuz ne?
Bade ile benim aramda yirmi dört yaş olacak. Sizin gibi olacağız.
Bu da ki.
Ay <laughs> neyse dedim.
Kendini geri diyor.
O seviyor kendini.
Allah Allah aynen.
Ay.
Biri böyle gitmiş, biri böyle kalmış.
<laughs> Fasulyeler bile düzgün
O yerine koyarsan o...
Olur.
durmalı.
Ya otursana, kaç tane kız var ya?
Ver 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 şunları ver. Şunları ver. Tekkiri tekkiri tekkiri.
<laughs> Bizim taklidimizi mi yaptı? Bence senin taklidini yaptı.
Seni, senin taklidini yaptım.
<laughs> Normalde her bayram anneannem bize şekerpare yapar. Bu sefer yapmamış. <laughs> Ama başka bir şey bulduk. Dizi. Ama asla şekerparenin yerini tutmuyor yani.
Burayı.
Oh maşallah. Bu arada baklavanın böyle yenmesi gerektiğini biliyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Bu arada size ilginç bir olay anlatayım. Biz Antep'e gittik. Antep'te iki gün kaldık. Döneceğimiz gün ben bir kilo baklava bitirdim. O bir kilo baklavayla uçakta e, mide fesatı geçirdim. Krize girdim. Uçakta titremeye falan başladım. Uçak inince beni apar topar hastaneye falan kaldırdılar ve iki, iki gün boyunca yattım yani. Baklava zehirlenmesi yaşadım bildiğiniz. O yüzden bayağı uzun süredir baklava yiyemiyorum. Çünkü baklavayı çok seviyorum. Abi sevdiğin zaman öldürüyor seni işte. <laughs> Bir şeyi çok sevdiğin zaman seni öldürüyor. Ama bir kilo baklava da yemezsin ya.
Bağımlı olmayacağım.
Bir kilo baklava yemezsin yani.
Ve hiçbirimize koklatmadım bile.
Böyle bir kilo baklava kutusunu aldım önüme, kimseye vermedim. Sadece ben. Ama çok kötüydü yani, uçakta öyle bir krize girdim ki. Titriyorum. Hostesler ateşime baktılar. Ateşim yok. İşte tansiyona baktılar. Tansiyonumda bir şey yok. Öyle bayağı kötü bir anımdı yani. Ama hala severim baklavayı. Şimdi bir tane yiyeceğim. Bayağı uzun zamandır çok baklava yemiyorum. Ara sıra bazen yiyorum da. Şöyle ters yana. Asla bir koçak değil ama çok güzel. Ben böyle ağzıma tıkmayı çok seviyorum. Böyle. Hmm. Hmm, çok güzel. Günaydın Türkiye. Bugün bayram. Saat yedi sıfır sıfır. Biz annemle kalabalıklaşmadan denize gelmek istedik. Annem. <laughs> Bakalım işte vlog çekeceğiz diye sabah kalkıp yürüyüşler falan. <laughs> Bu vlog bahanesiyle beni de sabah yürüyüşlerine hazırlıyor yavaş yavaş. Ama deniz şu an güzel gözüküyor. İnşallah girdiğimizde de güzeldir. Şöyle göstereyim. Temiz gibi yani. Şimdi Büyükçekmece sahilinde yürüyoruz. Bir yerde resmini çektim ama video çekemedim. Dezavantajlılar dinlenme alanı diye bir şey yapmışlar. Böyle oraya kilitli kapı koymuşlar falan. Dezavantajlılar kim ve bunu neden <laughs> yapmışlar? Hiç anlayamadım ya. Yani umarım iyi niyetli bir şeydir de dezavantajlılar dinlenme bölümü ismi bile bir şeyi böyle ötekileştiriyormuş gibi geldi bana yani. Umarım iyi maksatla, iyi düşüncelerle yapılmış bir şeydir. Kim oradaki de dezavantajlı olan kim ki orada dinleniyor? Çok değişik geldi.
Şimdi annemle sabah kahvesi içmeye oturduk. Ben bu sahili küçükken çok severdim. Çok böyle kum aşırı güzel gelirdi falan. Şimdi inanılmaz pis. Bakıyorum bir de hani acaba çöp kutusu mu yok dedim. İki adımda bir çöp kutusu var. Gerçekten iki, bak gerçekten iki adımda bir çöp kutusu var. Her yer sigara izmariti, işte ketçap, mayonez kabı. Kabı değil de bu küçük olanlar var ya onlardan. Yani acaba insanları hangi konuda eğitmek gerekiyor yani? Çünkü bana şey gibi geliyor. İşte bizim çocuklarımızın çocuğu denize girmek nasıl bir şey bilemeyecekmiş gibi geliyor. O kadar deniz öyle bir pis olacakmış ki onlar denize giremeyecekmiş gibi. İnşallah öyle olmaz. Çünkü ben eskiden bu denize girebiliyordum. Şu an giremem yani. Şurada da hayvanlar çöplerle oynuyorlar. Çöpü, şey torbayı falan çekiyor.
Gelmeye çalış.
<laughs> Yazık bunlara ya. Şu çöplere bak. Gerçekten yazık günah. Şimdi bayram için hazırlanmaya geçtim. Dedemin bizim için senelerdir yasak olan odasına girip hazırlanacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Onun dışında saçlarımı şimdi taradım. Normalde o kıvırcık görüntüsünü vermek için biraz kuruması gerekiyor. Ben makyajımı yaparken hazır o biraz kuruyacak. Ben de sonra şeklini vereceğim. Şimdilik şöyle dursun. Ben quick makyajıma başlayayım. İlk olarak gözaltımı sürüyorum. Gözaltı olarak bunu kullanıyorum. Normalde Shiseido'yu kullanıyordum. Ama Shiseido benim maddi durumumu çok fazla zorluyor. Yani onu düzenli olarak kullanmam benim imkansız. O yüzden böyle bir şey buldum. Bunun da ne olduğunu aşağıda linklere yazarım, nereden bulduğumu falan. Benim çünkü gözaltım biraz kara, buna ihtiyacım oluyor. Ama ondan önce fondötenimi süreyim. Fondötenimi sürdüm. Şimdi gözaltımı süreyim. Bu aşırı yağlı. Bir gün o kadar fazla sürmüşüm ki gözüme kaçtı yağı. Sonra böyle masaj yapıyorum. Şöyle ilk yağı yayayım. Şöyle bakın şu iki parmağım. Şöyle masaj yapıyorum. İyice gidene kadar yapayım. Bu arada yüz masajı sürdüğümüz kremlerden, cilt bakımlarından falan yaptığımız her şeyden daha önemli. Tam göz yağımı sürdüm. Bu arada koltuk altım için de hep bunu kullanıyorum. Çok güzel kokuyor. Diğerleri böyle sanki ter kokuyormuş gibi geliyor bana. O yüzden hep onu kullanıyorum. Şimdi göz altımı süreyim. Hep Nars'ınkini kullanıyorum ben. En çok bunu seviyorum. Benimki vanilya tonu. Onu da şöyle. Bu arada yazın far falan sürmemeye çalışıyorum olduğunca. Bu da maddi sıkıntıyı zorlayan bir ürün mesela. Aslında tüm makyaj malzemeleri bizim bütün maddiyatımızı... Aslında tüm kızlar makyaj yapmaktan vazgeçsek çok güzel olur. Tüm kızlar canlaşsak ama böyle, çünkü biri makyajı güzel olup diğeri olmadığında insan kendini kötü hissediyor. Bu arada benim asla ablam gibi öyle makyaj yapma yeteneğim falan yok yani. Bir de şuralarımı da süreyim. Buralarım da videoda kara gözüküyor nedense. Şöyle biraz daha süreyim.
Rimel olarak bunu kullanıyorum. Bakın bu da çok güzel. Benim de nadir sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Şunu da şöyle gözümü birazcık yaptım mı? Bence rimel bir makyajı en güzel gösteren şey. O yüzden rimele zamanımı çok harcıyorum. Ama makyaj yapmaya asla sabrım yok. Yani sabredemiyorum. Çok sıkılıyorum makyaj yaparken. Şu an mesela bayağı bunaldım. Ama en önemlisi rimel. Rimel güzel oldu mu makyajın güzel oluyor. Bir de ben böyle tel tel olmasını seviyorum. Şunu kullanıyorum bu arada. Rimelimi de sürdüm. Şimdi her şey olarak kullandığım rujumu süreceğim. Maybelline yedi yüz kırk beş. İlk olarak dudağımı sürüyorum. Hmm. Sonra yanaklarıma sürüyorum. Burnum. Böyle. Bir gün böyle hep yaparım ben bunu. Burnumdakini silmeyi unutmuşum. İki tane Arap kız suratıma bakıp diye gülüyorlar ama bildiğin hani beni gösteriyorlar ve direkt böyle karşımdalar. Dedim ne oldu bana? Sonra baktım burnumda bu kalmış. Sonra ben de onlara güldüm. Bu böyle sanki güneşten yanmışım gibi bir şey oluyor. Biraz abartmışım şu anda ama. Sanki güneşten buralarım kızarmış gibi. Güzel oldu değil mi? Kıyafetimi de böyle göstereyim. Ee, normalde alışveriş yaparken nelere dikkat ettiğimi falan soruyorsunuz. Ben aşırı vücut hatlarıma göre giyinen bir kızım. Asla mesela bol, yani dar pantolonları sevmiyorum. Bu böyle kalçalarımı gösterdiğimi düşünüyor. İşte belim göbeğime göre biraz daha ince. O yüzden belimi çıkartan, göbeğimi kapatan şeyler tercih ediyorum. O yüzden genelde buradan bağlamalı şeyler tercih ediyorum. Ne bileyim işte üzerime böyle cıvıl cıvıl bir şey alacaksam eğer altıma kesinlikle uzun giymeyi düşünüyorum. Böyle çok etim gözüktüğü zaman sanki güzel olmuyormuş gibi görüyorum ben. O şekilde yani bunları zaten video çektikçe ileride de konuşuyor oluruz. Ben hazırım. Şimdi bir de saçlarım var. Saçlarımı da şey yapacağım. Şimdi biraz daha kurumaya bırakacağım. Gideceğim diplerini birazcık kurutacağım. Sonra bunu böyle çevire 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 kıvırcık yapacağım.
Maşallah maşallah.
Hı.
Oh. Oy.
Beklenen misafirler geldi.
Oh tatlım benim.
He?
Pantolon yeri süpürüyor.
Bir şey olmaz. Ne yapayım? Boyum kısa. Merhaba.
Merhaba. Aman canım canım canım. Öpüşüyoruz ama hep beraber yaşıyoruz diye.
Bir şey olmaz. Evet.
Hazır da sıcak diye koymuyoruz.
Burada da kahvaltı hazırlamak kolay. Buradan veriliyor buraya.
Bak misafirlerin var. Geç otur misafirlerinin yanına.
Bunlar da misafirlerimiz.
Biz hazırız. Biz yaparız.
Kırmızı.
Kahvaltıdan sonra.
Aa ama olmadı şimdi.
<laughs> Bu çok ani oldu.
Bayramlarda
Şimdi mi bayramlaşıyoruz?
Evet.
Aa, teyze bile.
Aa.
Yok.
Aa,
E zarf yok mu?
Zarf yok. Bu sene deden zarf almamış.
Ondan sonra.
Evet, kim bayramlaşmıyor?
Sıra sende, hadi kalk.
Yani ben mutfaktayım. Kimyonu versene.
Bayramlaş, sıraya gir hadi.
Neyse sonra.
Bayramlaştınız bari. Evet, sıra sende.
Bayram mübarek olsun.
Dedeciğim.
Mahmut.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Hadi gel bir de ben öpeyim elini.
Başka?
Evet. Kavurmamı şöyle göstereyim.
Şöyle alın buyurun.
Sabah sabah nasıl böyle yiyecekler bilmiyorum.
<laughs> Bir trafik.
Ben de onlara katıldım.
Bir dakika bekle bekle. Ha söyle.
Bir dakika bekle. Bir dakika beklenir mi ya?
Sevgi. He.
Ama kime bekle dedim ama.
Dayıma. Dayıcım nasılsın, iyi misin?
He.
Evet, Yelizler, Melisler, Merve'ler.
He.
Dudak payı olacak tabii ya.
Tamam.
Olur mu?
Adana'da mı oluyor dudaklar?
Koymuşlar.
Evet.
Çok teşekkür
Allah Allah.
Yarım yaparlar.
ederim.
Ay o da çok açık oldu.
İlk defa duydum.
Çay verenleriniz çok olsun.
Kahveyi bile yarım getirirler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok.
Dudak
Tell her not to wake up now. Baby sleeping on this way too long.
Baba niye hiç açmadın?
Açacağız bir dakika.
Ne zaman? Çiftleri aç baba.
Açacağız dur.
Açacak bekleyin ya.
Daha yeni çek.
Yeni çekmeyle ne alakası var? Çekmeden. Elini boşaltacağım.
Üst üste üst üste aç da. Sen açtın mı?
Hiç hiç açmıyor muyuz?
Hayır.
İstersen işle. <laughs> Yok mu çift?
Yok.
Bir açar gibi oldu.
Tell her not to wake up now. Baby sleeping on this way too long. Time for them to take a bow. Soon enough they sing a different song. Change will not be.
Evet.
Ben de dağıttım demin.
Ben de. Tamam.